Aracımız iki bin on üç model Fiat Doblo bir altı turbo dizel. Öncelikle motor içi kurum temizliğiyle başladık. Motorumuza hidrojen oksijen vererek piston üstü, subap, turbo, E G R, manifold, egzoz hattını yüzde seksen beş doksan iki temizleyerek motorumuzu fabrika ayarlarına çekiyoruz. Motorda vibrasyon, sarsıntı, güç kaybı düşüyor, emisyon değerleri düşüyor, yakıt azalıyor. Motor fabrika ayarlarına dönmüş oluyor. Aracımızın öncelikle hidrojen oksijenle motor içi kurum temizliği yapıldı. Sonra ikinci aşama katalizör partikül filtre temizliğine geçildi. Temizlik devam ediyor. Ve ciddi bir doluluk gözlemleniyor. Evet. Temizlik işlemi devam ediyor. Ve solüsyonumuz şu an berrak bir şekilde geliyor. Ve şu an yüzde doksanların üzerinde temizlik olarak bundan sonraki hayatına devam edecek aracımız.